Bir yıl önce siz işe gittiğinizde Rabia çocuklarla evde kaldı ama sonrasında bir öğreniyorsunuz ki o gün kayıplara karışıyor.
Evet.
Bir yıldır eşinizi hiç görmediniz.
Görmedim.
Telefonla konuştunuz mu?
Hayır.
Yani herhangi bir, yine soruyorum, dün sanırım sormuştum, sosyal medya aracılığıyla iletişim
Hiçbir iletişimim olmadı.
ve bu iletişimsizlik aslında 5 yaşındaki çocukla ilgili de bir soru işareti sizde yaratıyor.
Evet.
Benim de şaşırdım sizin bir yıl boyunca söz konusu çocuk olduğunda neden durduğunuz.
Kayınvalidemlere ben ilk kaybolduklarında başvuru yapacağımı söylemiştim. Rezillik olmasın diye gelir diye şey yaptılar, öyle kaldı.
Bir yıldır kayıp olan eşiniz Rabia'yı buldum.
Teşekkür.
Dün yayına bir takım ihbarlar geldi. O ihbarların ne kadarı doğru, bunların hepsini öğreneceğiz. Rabia'yı buldum ve şimdi stüdyomuzda olacak. Buyursunlar.
Rabia, çocuğum nerede?
Ben de.
Sen neyse 1,5 yıldır niye beni aramıyorsun?
Niye arayacağım?
Ne şeyimiz var da gidiyorsun?
Metin, ağzımı açtırma.
Ne açtın, ne açacaksın söyle.
Ya görmek istemiyorum seni. Bitti.
Neyini görmek istemiyorsun? Ben seni görmek istemiyorum.
Bitti çocuk, vermiyorum, vermiyorum.
Ben çocuğumu istiyorum.
Vermiyorum, üstüne kayıtlı mı ya?
Nasıl kayıtlı mı?
Kayıtlı mı üstüne?
He? DNA testi.
Soydemir, Soydemir.
DNA testleri yapıldı.
Hayır. Tamam, yapılmış.
DNA testleri yapıldı.
Vermiyorum çocuğu.
Azra kendi öz babasından değil.
Hı.
Tamam mı? Azra kimin çocuğu? Ha, o Azra'yı da üstüme alacağım.
Çocukların isimlerini vermeyin.
Beyza'yı da Züleyha'yı da.
Çocukların isimlerini kullanmayın. İlk çocuk, ikinci çocuk deyin.
Ben çocuk vermiyorum.
Üçünü de üstüme alacağım.
Beyza'yı unut, unut. Vermiyorum.
Alacağım.
Göstermeyeceğim de, konuşturmayacağım da.
Al. Git. Git. Kime başvurursan vur. Alacağım.
Vermiyorum.
Kolaysa verme.
Vermiyorum ya.
Rabia beni
Ben buraya boşanmak için geldim Esra Hanım.
boşanmak için geldim.
Evet.
Tamam, boşanalım, çocukları alacağız üstümüze. Ben o çocukları alacağım.
Ben vermiyorum çocuk. Vermiyorum.
Göreceğiz. Göreceğiz.
Vermiyorum.
Tamam, boşanalım. Göreceğiz.
Tamam. Görelim.
Bir yıl önce nereye gittiniz? Bir yıl önce evden kaçıyorsunuz. İki çocuğunuz var.
Evet.
Aslında daha önce de evliyken yanlış bir telefon numarasından Metin Bey'le tanışıyorsunuz, değil mi? O evliliğiniz devam ederken Metin Bey'le ilişki yaşamaya başlıyorsunuz. Evet. Metin Bey'le olan ilişkinizde iki çocuk dünyaya getiriyorsunuz. Bu çocuklar o zamanki eşinizin Soydemir'in soyadını taşıyor.
Sonra da Metin Bey'le ilişki yaşarken yine çocuklardan birini alıp kayıplara karışıyorsunuz. Kimin yanına gittiniz direkt?
Serkan Demirel.
Serkan Demirel'in.
Evet.
Nereden tanıyorsunuz Serkan Demirel'i?
Sosyal medyadan tanışmıştık.
He? Sosyal medyadan.
Evet.
Direkt yani evden çıkış amacınız Serkan'ın yanına gitmek miydi?
Evet.
Arada başka biri oldu mu?
Yok.
Direkt Serkan'ın yanına gittiniz.
Evet.
Bir yıldır onunla mı kalıyorsunuz?
Evet.
O evli olduğunuzu biliyor mu?
Bilmiyordu.
Bilmiyor. Ona evli olduğunuzu söylemediniz mi?
Evet, bilmiyordu. Söylemedim.
Niye?
Bilmiyorum.
Demiştir bu çocuk nereden çıktı ya, gök leylekler getirmedi herhalde. Ya da bu çocuğun babası nerede diye sordu mu?
Evet. Sordum.
Sordu. Siz ne dediniz?
Evet.
Yüksek sesle.
Yok dedim.
He?
Yok dedim.
Yok. Yani yok. Boşandım. Yok. Öldü.
Zaten üstüne kayıtlı bir değil.
Hayatım ama nihayetinde. Şimdi şuna bakar. Aa, Rabia'cığım sen Demiröz'sün, çocuk Soydemir. Nüfus kağıdınıza baksa ya da size bilet alsa.
Evet.
Sizin ikinizin soyadı niye farklı diye bir soru sorar akıllı bir insan.
Yani.
Ya da aman aman bir kadın olsun da nereden geliyorsa gelsin umurumda değil diyen biri önemsemez.
Evet.
Bir yıldır onunla yaşıyorsunuz.
Evet.
Yanınızda başka kim kalıyor?
Kayınpederim.
Serkan'ın babası.
Evet.
Onlar sizin evli olduğunuzu biliyorlar mı?
Yok, bilmiyorlardı.
Yayında mı öğrendiler?
Kendim söyledim.
Yayından önce mi, yayından sonra mı?
Yayından sonra söyledim.
Yayından sonra ben aslında evliyim. Peki siz bu arada bir yıl boyunca bulunduğunuz şehirdeyken ne bileyim bir kontrole takıldığınızda polis sizi ifadeye çağırdığında Serkan Bey yanınızda mıydı?
Evet dedim. Takıldım. Çağırdılar. Evet.
Demedi mi o zaman o ifadeye gittiğinde hayırdır senin poliste ne işin olur kardeşim, polis seni niye alıp
Annem kayıp ilanı vermiş.
bu sebeple
Evet. Kuşadası'na şeye gitmiştik, denize diye. Aydın tarafında çevirmeye şey yaptık, takıldık. Oradan da ifade verdim ben. Ve aileme de şey yapılmasını istemedim.
bilgi verilmesini istemedim.
Evet, istemedim.
Peki ifadede ben sevgilimleyim kimse beni rahatsız etmesin dedin mi?
Dedim.
Çocuk yanımda değil dedin mi?
Yok, öyle bir şey demedim. Çocuk yanımdaydı zaten.
Şu an çocuk nerede?
Buldan'da.
Kimin yanında?
Kayınpederimin.
Kayınpederin kim?
Mustafa Demirel.
Şimdi senin kafanda o kayınpeder.
Evet.
5 yaşındaki bir çocuğu internetten tanıdığın bir adamın babasına bırakıyorsun. Değil mi?
Evet.
Bu ne rahatlık? Mesela bu nasıl bir gevşeklik? Bu nasıl bir ruh hali? Bu nasıl bir güven, biz koşulsuzca kendini teslim etme?
Şöyle bir şey, kendi dedesinin yapmadık o.
O adam dünyanın en iyi adamı bile olsa, insandır bilinmez.
Evet.
İnsan buraya gelirken çocuğunu yanına almaz mı?
Rabia. Rabia çocuğum başkasının yanında olmaz benim.
Vermeyeceğim.
Rabia beni delirtme.
Anneme veririm çocuğu, sana vermem.
Beni delirtme. Git kime veriyorsan ver.
Anneme veririm, babama teslim ederim ama sana çocuk teslim etmem.
Git kime veriyorsan ver. Git kime veriyorsan ver. Sen kimsin?
Sen kendi oğluna sahip çıkamadın be.
Sen kimsin?
Sen kimsin?
He sen kimsin?
Sizin diğer çocuklarınız nerede?
Altı tane çocuğun var senin.
Diğer çocuklar nerede?
Senin 6 tane çocuğun var.
Ha.
İlk eşinden 3 tane.
Bu çocuk...
Bir tane üvey, 4.
Nerede çocuklar?
Bir tane kimden oldu belli değil.
Babasında.
2 tane benden. 6 tane çocuğun var senin.
Evet.
6 çocuğunuz mu var?
Evet.
Nerede çocuklar?
Babası.
Hepsi babada. Tamam, buyurun devam edin.
Hayır, hepsi babada değil. Beyefendi biyolojik babası oldu. 2,5 yaşındaki çocuk nerede?
Annem de.
Bak hepsi babada deme.
Yok, ötekinler.
Ha?
Ötekinler.
Ötekinler berikinler diye karıştırıyorsunuz.
4 orada var.
Evet.
2 Metin'den var ama diğer adamın üzerine kayıtlı. Biri babanda, 4'ü eski eşinde, biri de senin yanında. Buyurun.
3 tane eski eşinin yanında var. Bir tane üvey, bir tane kimden oldu? Yani babası belli değil.
Dini nikahlı bir beraberlik.
Üvey kızım var. İlk büyük kızım. 2 tane de benden var.
Buyurun.
Niye Esra abi ya?
Daha var mı? Söyleyeceğim başka bir şeyler.
Daha çok söyleyeceğim şey var da burada söylemeyeceğim.
Vallahi benim de seninle ilgili çok söyleyeceğim şeyler var da.
Var, söyle. Esra Hanım, benim üstüme, benimle beraber yaşarken benim üstüme Facebook açıyor.
Hı hı.
Benim yeğenimin düğün fotoğraflarını paylaşıyor, başka birilerinden para alıyor.
Evet açtım. Hayır öyle bir şey yok.
Bak size burada da
Mahkemesine bile girdim çıktım, temize gönderdim.
Yani aile içerisinde biriyle yaşamış olduğu husumeti sosyal medyadan yayınlıyor.
evet paylaşıyor. Size de
O kişiyle siz davalık mı oldunuz, şikayetçi mi oldu sizden?
Evet davalık olduk ama mahkeme son...
2 sene 1 ayda ceza aldı. Size evraklarını da size vermiştim.
Hı hı.
Rabia Hanım burada
Aldım, evet aldım ama şu an şey yazdırdım. Dilekçe temize gönderdim.
temize göndermiş olmanız çok bir şey değiştirmeyecek. Çünkü mahkeme içinde siz bu eylemi gerçekleştirdiğinizi kabul ediyorsunuz. Ben yaptım diyorsunuz. Ben eşimin adına sahte bir fake hesap açarak oradan başkasına ait haber olması o kadar önemli değil.
Ama kendisinin haberi vardı.
Siz yapıyorsunuz bunu, ikrar var ya.
Madem yiğit ol bari kendi hesabından yayınla.
Açtırmadı Esra Hanım kendi üstüme.
Üst mahkemeye müracaat etmeniz çok sonuç değiştirmeyecek.
Evet. Metin Bey, eşinizin yani diyorsunuz ki ben çocukları istiyorum, çocukları sana vermem diyor.
Kabul ettiğiniz için.
Evet.
Bunu söylemesinin gerekçesi
Çocukları başkası, ben kendi çocuklarımı başkasının yanında kesinlikle tutmam Esra Hanım. Kesinlikle tutmam. Ha ben kendim, ben işe gidiyorum. Ben ilgilenemiyorsam kayınvalidem, kendi annesi. Ben her türlü...
size vermese bile çocukları annesine bırakması daha mı güvenli?
Evet.
Yanlış anlamazsanız sizin böyle bir ne bileyim geçmişten, çocukluktan gelen bir engelli raporunuz falan var mı?
Yok.
Yani hani zihinsel ve ruhsal anlamda sağlığınızla ilgili herhangi bir rapor düzenlenmedi.
Yok yok. Yok. Yok.
Değil mi?
Evet.
Serkan Bey hayatınızın yani geçmişinizle ilgili her şeyi biliyor mu?
Mesela 6 çocuğunuz olduğunu biliyor mu?
Birazını.
Hiçbir şey bilmiyordum.
Kaç çocuğunuz olduğunu biliyor?
Bir.
Ha?
Bir.
Bir. Serkan Bey burada mı? Bir görebiliyor muyuz? Serkan Demirel.
Evet.
Kaç yaşındasınız?
40. 40 yaşında.
40 yaşındasınız. Siz de evli misiniz?
Hayır.
Gerçekten Rabia Demiröz'ün evli olduğunu bilmiyor muydunuz?
Hayır.
İlk kez yayında mı öğrendiniz?
İlk kez yayında öğrendim.
Çok enteresan. Peki geçmişiyle ilgili ne biliyorsunuz?
Daha
Mesela 6 çocuğundan haberiniz var mıydı?
hayır. Ben evlilik istemiştim. Nikah kıymayı. Ertelemişti. Ailem biraz razı olsun, ikna olsun, ondan sonra evlenelim demişti.
Mesela bu çok enteresan bir cümle. Sen bir yıl boyunca evliliği erteleyeyim diyor. Tam tersi bizim toplumda hemen nikah olduğunda karşı taraf yelkenleri suya indirir ya daha sakinleşir.
Hayır.
Ya gel canım benim aile cüzdanımızla gidelim de annem babam daha kolay ikna olur demesi gerekirken bekle diyor.
Esra Hanım bir şey
6 çocuk ve çocukların hepsi bir yerde.
Bekle diyor.
Ne söyleyeceksiniz?
Vallahi çok şaşırdım. Bilmiyordum.
Seviyor musunuz peki Rabia Hanım'ı?
Rabia'yı seviyordum. Konuştuk, anlaştık. Güzel bir yuva kurmak istedik.
Hı hı.
Ama bilmiyordum.
Bugünden itibaren bu güzel yuva kurulur mu?
Vallahi ne diyeyim size şimdi, başımdan bir kaynar su dökülmüş gibi oldum.
Size kendini ve hikayesini nasıl anlattı?
Evlilik yaptım. İlk eşim kalp krizinden öldü.
Öldü mü?
Bir çocuğum var dedi.
Hı hı.
Beyza var dedi. Başka kimsemiz yok dedi.
Hı hı.
Abim, annem, babam var dedi.
Hı hı.
İşte abisi uzman çavuş.
Hı hı. Doğru mu? Bir saniye. İlk eşiniz kalp krizinden öldü mü?
yok.
Yüksek sesle ablacığım.
Yok.
Hayır. Yani yalan mı söylediniz?
Evet.
Yüksek sesle.
Evet.
Evet. Abiniz uzman çavuş mu?
Değil.
Efendim?
Değil.
Değil. Yalan mı söylediniz? Devam edin lütfen. Başka? Gerideki 5 çocuğu ne yapacağız?
Vallahi ne diyeyim yani, şok oldum. Vallahi şok oldum. Şuraya geldim yani, arkada dinliyordum.
Hı hı.
Merak ettim, geldim buraya.
Hı hı.
Bir de canlı yayında dinlemek istedim.
Hı hı. Hayal kırıklığı yaşıyor musunuz?
Hem de öylesine.
Kendinizi kandırılmış hissediyor musunuz?
Evet.
Sosyal medyada yazışırken mutlu muydunuz? Her şey toz pembe miydi?
Çok güzeldi.
Çok güzeldi ama gerçekler?
İşte.
Buyurun Rabia Hanım.
Şimdi iki kişi var, ikisi de kandırılmış. Biri resmi nikahlı eşiniz diyor ki bir yıl önce her sabah olduğu gibi işe gitmek için evden çıktım. Eve döndüğümde karım annesine ben hastaneye gidiyorum demiş. Bakın evden kaçma falan yok, hastaneye gidiyor kontrole ve sizin yanınıza geliyor. Annesi arıyor Rabia'yı. Kocası Metin Demiröz arıyor. Ve siz yanınızda bir yıl boyunca gayet mutlusunuz. Gerçekler ortaya çıkana kadar.
Esra Hanım bir yıldır, 15 aydır niye madem boşanma davası açmamış? Tamam, onun cevabını da versin.
Hayatım nasıl açsın, sen bekarsın ya. Nasıl açsın sana boşanma davası? Peki buraya gelirken bu evlilikle ilgili evliyim ama ne bileyim kandırıldım, benden gizli nikah kıyılmış gibi bir açıklama yaptı mı?
Peki Rabia, boşanma davası açacağım.
Hı.
Adresini niye şey yapmıyorsun? İnsan telefon numaramı biliyor. Telefonunu açar. Ben buradayım, boşanalım diye. Sen gitmeden önce bana deseydin ki Metin ben geçinemiyorum. Boşanalım. Yemin ediyorum düşünmeden imza yapmazsam ki en adi şerefsizdim.
Hı hı.
Sahtekarlıkta.
Anladım.
Sen belediye başkanının elindeki defteri alıp geleceksin mesela, imza attıracaksın. Ama bir de onun şeysi olması lazım. Yani yetkisi olması lazım. Her bir insanın eline alamazsın bu kitabı.
Tabii. Serkan bayağı büyük düşünmüşsün ha. Yani bir inanma ihtimalinin üzerine iyi bir kurmuşsun kendine.
Ama düşündüm bunda da işte bak
O zaman Rabia Hanım boşanma davası değil, evliliğin iptalini açacak. Evliliğin iptali davasında da annesine ve Muhtar Bey'i gösterecek. Diyecek ki bunların baskısı ve tehdidiyle nikah defterine imza attırdılar. Değil mi Rabia Hanım? Boşanma olmaz şimdi sizde. Sen diyorsun ki imza geçersiz.
Peki bu kocasından sahte nikahtan sahte çocuk yapılmış mı Serdar? O da onun dışında.
bilmiyorum. Onu da Beyza'nın ben bir tane çocuğu var biliyordum.
Evet, bir tane biliyorum.
Varmış. Beyza'yı babası kalp krizi geçirdi. Öldü dedi. Tamam dedim yani öksüz yetim yanımızda kalsın. Sıkıntı yok.
Öksüz yetim olduğu için bakıyorsun.
Ya işte.
Şu an annem baban izliyorlar mı?
Ama yani efendim
Şu an annem baban yayını izliyor mu?
Annesi vefat etti.
annem vefat ettiği için yok. Babamın yanında. Babam çünkü zaten kendi torunu gibi bir dediğini iki yapmıyor evde. İstediği şekilde ihtiyacını karşılıyor. Sıkıntısı yok. Ama bunları bilmiyor. Babam şu anda televizyon açsa dahi kulağı duymuyor zaten. Kulağının rahatsızlığı var.
Kulağı da duymuyor.
Bilmiyor yani bu programı olduğunda şu anda bilmiyor.
Kulakçık takıyor.
Bilse zaten var bilmiyorum ya.
Bilmiyor.
Yıkılır ya yıkılır.
Duysa?
Kulakçık takıyordu.
Ha? Kulakçık takıyor, kulakçığı taktı, duysa bunları.
Kulakçık takıyor.
Eve gelen Rabia'nın Gamze olmadığını, evli olduğunu, 6 çocuğu olduğunda, bütün yalanları söylediğini.
Onu biliyor. Rabia olduğunu biliyor resmiyette.
Tamam. Yani aslında oğlunu ve kendisini kandırdığını öğrense. Sen olsan senin gibi birinin yüzüne bakar mısın?
Hı?
Bilmiyorum.
Bilmiyorum değil. Bakar mısın? Seninle ortaklık yapıyoruz, sana yalan söylüyorum, parayı kaçırıyorum, saklıyorum. Satılmadı diyorum, cebime indiriyorum. Benimle ortaklık yapar mısın?
Yapmam.
Benimle yola çıkar mısın? Bak bu ilişki değil, bu hayat ortaklığı. Hayat ortaklığı bence bu dünyadaki en güçlü ortaklıklardan biri. Hele aile ve yuva kurmak çok önemli. Güvenin olmadığı bir yerde bir ilişkiden, aşktan, sevgiden bahsedebilir miyiz?
Yok.
Siz sosyal medyada kendinize yalan bir dünya kurmuşsunuz. O dünyayı gerçek gibi yaşıyorsunuz ama gerçekler eninde sonunda ortaya çıkar Rabia. Yani aklınızı başınıza alın. Sevgili Serkan, bu stüdyodan tek mi ayrılacaksınız?
Evet.
Rabia ile olan ilişkinizi bitiriyor musunuz?
Evet.
Neden?
Çünkü bir şey söyleyeceğim şimdi. Rabia'nın evi var mı yok mu? Kendine ait.
Soralım.
Yok.
Yüksek sesle.
Yok.
Kendinize ait eviniz var mı?
Arabası var mı?
Yok.
Yok. Yüksek sesle.
Yok.
Serkan var ya da yok de.
Yok.
Serkan benim evim var. Serkan benim evim yok. Yüksek sesle.
Yok.
Senin bana demiş olduğun 4 katlı dairem 6... Bunlar yalan mıydı?
Bunlar olsaydı affeder miydi?
Ben hiçbir zaman malında mülkünde falan hiç gözüm yoktu. İnsan olsun yeter demiştim.
Ama dört soruyorsun evin var mı, araban var mı diye.
Ama işte bana yalan söylemiş demek ki. Ben ondan sordum canlı yayında, kendisi itiraf etsin dedim yani. Her şey söylüyor ya.
Niye böyle bir şey söylediniz Rabia Hanım? Hadi şeyi anladım.
Bana 4 katlı dairem var demişti.
Evliliği sakladınız. Daireyi niye söylediniz?
Bana 4 katlı dairem var demişti.
Serkan onu bilmez ki ne alaka yani? Yani evli olduğunu sakladın ilişki yaşamak için. Daireleri niye söyledin?
Gözüne şirin gözükmek için mi, güzel gözükmek için mi, seni bırakmasın diye mi? Rabia'cığım bak karşındaki adam diyor ki evlerin, arabaların var mı? Sen diyorsun ki yalan söyledim, yok. Ve siz bu kapıdan tek mi çıkıyorsunuz Serkan Bey?
Evet.
Bunu kabul ediyor musun?
Kendisiyle görüşmek istiyorum.
Efendim?
Kendisiyle görüşmek istiyorum.
Ne görüşeceksin? Buradan da görüşebilirsin.
Gamze. Birbirimizi kandırmaya gerek yok. Anladın mı? Yani her yalan mutlaka bir ortaya çıkacak demişlerdi ya. İşte bak.
Önemli bir telefon var.
Şimdi
Ha, buyurun.
babama ne söyleyeceksin Gamze?
Önemli bir ihbar var. Alo.
Yok.
Hoş geldiniz yayına. Serkan'ın nesi oluyorsunuz?
Ben abisinin eski eşiyim.
Yengesisiniz yani.
Evet.
Serkan'ın.
Evet.
Bu olayla ilgili ihbarınız nedir?
Valla benim kayınpederim çok iyi adamdır. Hani boşandım, hala çok severim. Benim duyduğum kadarıyla kayınpederimin 2 tane evi var. Bunu Rabia'nın üstüne yapmışlar. Ve o evler alınırken biz eşimle evliydik, kredi çektik.
Serkan... Hı hı.
O evler de öyle alındı. Yani 3 tane çocuğun hakkını hiçe sayıp 3 günlük birinin üstüne o evleri nasıl yaptılar çok merak ediyorum.
Yani sizden mal kaçırmak için kayınpederiniz internetten...
Yok aynen benimle alakası yok ama 3 tane çocuğu var Serkan'dan ayrı. 2 kızı bir oğlu daha var.
Hı hı.
Yenge,
Efendim.
Önce şunu netleştirelim.
bir şey söyleyebilir miyim yenge?
Kayınpeder, müstakbel kayınpederiniz Serkan'ın babası sizin üzerinize iki daireyi yaptı mı?
Hayır.
Şu anda tapular sizin üstünüzde mi?
Hayır.
Serkan Bey, tapular Rabia'nın üstünde mi?
Serkan da.
Hayır, ben de.
Ha?
Ben de.
Sen de buyurun.
Vallahi kimsenin ahı kimsede kalmaz. O malları da o güle güle yemez. O mallarda ben kredi çektim. Eşim benden habersiz kredi çekiyor, babası bile veriyor. Ve o olaylardan sonra biz boşandık. Ve onu 3 tane çocuğunu, bir ben kendi çocuklarımı saymıyorum. 3 tane çocuğunu hiçe sayıp ona nasıl verilir? O mallarda benim çocuklarımın hakkı daha çok. Biz kredi çekip onlara vermeseydik o evler alınmayacaktı. Sorun bir Serkan'ın ne kadar parası varmış o evlerin içinde.
Buyurun, duyuyor sizi.
Yenge, bilmediğin çok şey var çünkü evler hala da bizde, artı Rabia'nın üstünde ev falan yok.
Çok şükür.
Onu sadece
Tamam da niye babanın üstünde kalmadı evde, senin üstüne geçti o evler?
neden geçti biliyor musun? Babam evi sattı yenge.
Oo.
Babam evi sattı. Yani bunda yani bak yenge.
Baban evi satmadı. Baban şöyle yaptınız, siz evi başkasına devrettiniz, tapu bozulmasın diye oradan da tapular sana geçti.
Yenge ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Üçüncü kişiye devrettiler.
Evet, üçüncü kişiyi devrettiler mal kaçırmak için.
Babandan birine, birinden Serkan'a.
Yenge ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Bir şey söyleyeyim mi? Benim eski eşim, annesi öldükten sonra benim eski eşimi res çektiler. Ben ayrıyım. Hiç beni ilgilendiren bir şey yok. Tekrar evlendim ben. Eski yıkık dökük bir evde yaşıyor abisi.
O iki tane evde bir abisini sığdıramadılar. Şimdi ablasının eşi öldü, o eve geldi. Rabia da sürekli istemiyormuş görümcemi. Diyormuş ki sürekli arayıp birilerine ne olacak bunun hali? Sana ne? Sana ne? Babanın evi mi? O kadının babasının evi. Oturur. Sana mı hesap verecekler o evde oturmak için?
Onda benim şeyim yok. Onda benim şeyim yok.
O kadının kocası öldü, babasının evine geldi, yaşayamıyor mu o evde?
Esra Hanım, onu bir şey söyleyebilir miyim oradan?
Yaşayamıyormuş yani, bu sürekli orayı burayı arayıp bunun hali ne olacak, bunun hali ne olacak diye.
Eşim vefat etti. Hatta cenazesine gittik. Cenazesinden sonra nasıl diyeyim, laf söz çıkar diye getirdik eve.
Sana ne ya? Laf çıkar.
Hatta Serkan da sokmayacaktı. Babası dahi sokmayacaktı. Bir taraftan yumuşattık.
Siz kimsiniz babasının evine sokmuyorsunuz kadını?
Hayatım internetten seni bulup eve sokuyor, kızını niye sokmuyor adamcağız?
Ama
Onu Serkan Bey'e
Bunlardan
internetten gelen
soracağım.
korkusuna.
kişi Serkan Bey'e ve babasına bakacak.
O benlik bir şey değil ama.
Bakın evde ev işlerini yapacak değil mi? Ev işlerini
Abla
O benlik bir şey
yapacak, birine
bir şey söyleyebilir miyim?
değil.
Esra Hanım.
ihtiyaç var. Yemek yapacak, babanıza bakacak.
Esra Hanım.
Onu Serkan'a
Esra Hanım.
Esra Hanım,
soracaksınız.
Efendim dinliyorum.
bak benim görümcelerim,
Bir şey söyleyebilir miyim?
Evet.
enişteler gerçekten çok efendi insanlardır. Bak ben ayrıldım, 10 sene oldu. Ben ayrı bir evlilik yaptım.
Hı hı.
Hepsini de hala çok severim.
Hı hı.
Ama yani bu o kadın gelmiş, ben duyuyorum bunları, söylüyorlar bana.
Hı hı.
Yani benim bir tane enişte var. Büyük görümcemin eşi. Yemin ederim 5 vakit namazında Allah'lık bir adamdır bak.
Hı hı.
Kimseye de yan gözle bakmaz. Kimseye böyle iğne kadar zararları dokunmaz.
Hı hı.
O adamı bile gayınımla birbirine sokacakmış.
Yok.
Ki hayatta öyle şeyler yapacak insanlar değil.
Öyle bir şey yok. Beni aradığını gördü eniştesinin. Bunların su meseleleri vardı Esra Hanım. Hatta Serkan'a da sorabilirsiniz. Bir iki kere aradı. Ben söyledim. Hatta babasına da söyledim Serkan'ın. Dedim ki böyle böyle bak dedim, Hasan enişte arıyor. Gösterdim. Ondan sonra evet su işinden dolayı benim numarayı yok.
Hasan seni arıyor. Niye arıyor seni Hasan? Sana yakın olmak için mi? Başka bir şeyden dolayı. Şimdi Hasan'dan ziyade ben Rabia'ya sormak istiyorum. İbrahim Bey kim?
İbrahim Bey.
Evet, İbrahim. İbrahim. Düşünelim.
Buldan'da Serkan'ın arkadaşı.
Serkan, İbrahim senin arkadaşın mı?
Arkadaşımdı bir zamanlar.
Ne zaman bitti arkadaşlığınız?
Arkadaşlığımız Ne zaman bitti?
Ben ne konuşurken ha.
Gamze'yi sürekli WhatsApp'tan arıyormuş. Rahatsız ediyormuş. Bunlardan dolayı bitti. O da dedi ki dokümanlarını çıkarttırayım dedi. Ben aramıyorum, o bana mesaj atıyor gecenin bir vaktinde dedi.
İki yakın arkadaş Rabia geldikten sonra sizin için Gamze.
Ama normalde de zaten bunlar daha önce konuşmuyorlarmış da.
Sen ilk İbrahim'e mi kaçtın, Serkan'a mı kaçtın?
Serkan'a.
Bulunduğun şehirden, Balıkesir'den ilk Denizli Buldan'da Serkan Demirel'in yanına mı gittin?
Evet.
Serkan öyle mi oldu?
Evet.
Peki İbrahim Bey telefon hattında. Alo.
Alo.
Hoş geldiniz.
İyi günler, kolay gelsin. İyi yayınlar.
Sağ olun. Sağ olun.
Serkan Demirel hala benim o şahısı rahatsız etti mi, inanıyor muymuş? Bir onu sorabilir misiniz öncelikle?
Buyurun.
Hayır.
Telefon dokümanlarını çıkarttırdın mı Serkan? Serkan adımı temizledin mi?
Temizledin de işte.
O şahıs, bak bir saniye Serkan. O arkadaş ilk Serkan Demirel olarak kimle tanıştı Serkan? Seni ilk kim tanıştıran kim? Benim hattımla kaç gün konuştunuz?
Doğru.
He?
Arayı bulan sendin zaten bizde.
Ha bak şimdi onu bir kenara koy.
Yani ilk... Tamam.
Onu bir kenara koydum. İlkinde ne dedi? Ben ambulans şoförüyüm. Kendi özel arabam var, evim var. Tek evlilik yaptım.
Aynen.
Eşim kalp krizi geçirdi.
Evet öyle dedi.
Bunları için sen beni neden bağlattırmıyorsun Serkan?
Aynen, aynen, aynen. Aynen hepsini söyledi.
İlk buluşmaya benimle beraber gittin. Neden söylemiyorsun Serkan?
Ya tamam gittik canım.
Ha?
Ben yolu bilmediğim için
Sen benimle konuşmasan da, bak sen benimle konuşmasan da
seninle beraber gittik.
sen benimle konuşmasan da
Metin Bey'in yaşadığı yere mi gittiniz birlikte?
Hı hı.
Hayır.
Devam et.
yukarıdaki Allah için ben doğru için aradım Serkan. Orada boşuna yalan konuşmasın o.
Sağ ol, Allah razı olsun.
İbrahim Bey şunu öğrenmek istiyorum. İlk Rabia Hanım ya da Gamze isek ne diyorsanız ona.
Evet.
İlk Gamze ile kimin telefonundan kim tanıştı?
Evet.
Ya Rabia ile sen mi tanıştın?
İlk benim telefonumla televizyon müzik kanalına telefon numaramı gönderdim.
Evet.
Serkan olarak gönderdim. Serkan Demirel olarak beni aradı.
Evet.
İlk benimle konuştu.
Ha.
Serkan olarak benimle tanıştı. Daha sonra Serkan aradım.
Ama ben sesli
Serkan'ın fotoğrafını arkadaşa gönderdim.
Esra Hanım bir şey söyleyebilir miyim? Ama sesli olarak
Peki sen niye kendini Serkan olarak tanıtıyorsun? Evli misin sen?
Serkan canciğer olduğum bir arkadaş.
evli.
Ben evli bir insanım bu arada. Serkan canciğer olduğum bir arkadaş, sırf oturup kalkabileceğimiz bir insan bulalım gibicesiyle uğraştım.
Evli.
Yani Serkan'ın adına alt yazılara telefon numarası bıraktın.
Ya doğru canım yani sıkıntı yok.
Evet öyledir. Doğrudur.
Peki buyurun.
Ben de onu söyleyecektim. İlk İbrahim.
Anladım. Sizi tanıştıran İbrahim.
Evet.
Evet.
Sonra sen bu insan beni arıyor mu dedin?
Evet dedim.
Karınla tanıştı mı İbrahim?
Evet konuştum.
Çocuğu varmış, benim adım, ben telefonumu dokümanını çıkarttırdım, Serkan'ın eline de verdim. Rahatsız etmedim diye. Bu şekilde de on parmağına kara çalan bir insan o.
Ya hayatınıza girdi, mahvetti mi diye diyorsunuz.
Aynen, ben ayrılmanın eşiğine geldim bunlardan dolayı.
Karınızla ayrılma eşiğinize geldiniz.
Evet, eşimle ayrılma eşiğine geldim.
Şu an peki duyduklarınız sizi şaşırtıyor mu?
Hiç şaşırmıyorum. Ben Serkan'ı uyarmaya çok çalıştım. Ben Türkiye'nin dörtte üçünü gezmiş bir insan olduğum için o benim yalanlarımı İbrahimov yalana çıkaracak diye, ortaya meydana çıkaracak diye ben dolayı bana iftira attı o şahıs.
Nefes aldıkça umut hep var.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni. Biz gerçeklerden kaçmayız. Biz gerçeği ortaya çıkartırız. Buradakilerin hepsi gerçek hikayeler.